Hmm.
Abi.
Ne?
Hadi uyan.
Tamam.
Bugün karne günü abi, çok mutluyum.
Aa, unutmuşum.
Ay, karne günü. Ay, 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 ay. Ay abi çok mutluyum. Ben hemen giyineceğim.
Ben de. Hadi giyinelim o zaman.
Benim karnem kesin çok iyi abi. Seninki nasıl ki? Abi ben giyindim.
O ben. Ben de.
Sen hiç güzel olmamışsın abi.
Ay ha ha. Hadi okula gidelim.
Eldivenlerin çok çirkin. Anne.
Anne, yemek hazır mı?
Hazır oğlum hazır. Geç otur şuraya otur.
Tamam.
Sinirlerimi bozmayın benim.
Ay, ya da buraya oturmayacağım ben.
Otur şuraya oğlum.
İşte ot diğer yere oturacağım.
Oğlum otur. Pasta yaptım. Al ye.
Tamam, ver anne.
Ye şu pastanı.
Ver anne, ver.
Ye. Sütünü de iç. Ah, akıllı kızım.
Ben kız mıyım?
Sus.
Tamam, yiyorum.
Ye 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 ye.
Hı.
Oh.
Hadi ben okula gidiyorum, bye.
Kızım sen de gel buraya. Sana da yemek getireceğim. Oh.
O son
Abi ya bana çok fazla yemek yedirdi annem.
bana da.
Hı.
Ağzıma döktü her şeyi.
Benim ağzıma da döktü. Abi bisikletlerimizi alalım da gidelim.
Tamam.
Ben evin arkasından alıyorum. Hadi gidelim. Abi beni bekle.
Ne?
Abi beni bekle.
Bekleyemeyeceğim. Aa, burada inmek gerek. Hadi okula koş.
Kaçtım abi ya.
Koşmadım gibi. Abi koşamayım.
Abi beni bekle.
Ne?
Ben de geliyorum.
Ben gittim bile.
Oo.
Oha. Sonunda okula geldin ya.
Abi ya sus. Beni beklemediğin için olabilir mi?
E hızlı sürseydin bisikleti.
Abi ben iki tekeri daha yeni öğreniyorum.
E olsun.
Yaşın.
Hmm.
Ha abi. Ben bir tane süt ve şey alacağım. Annem bana süt içirmedi. Yani kuru kuru şey yaptım ben.
Ben süt bana her şeyi iç yedirdi.
Abi ya.
Neyse. Ay acaba şey ne zaman teneffüs? Ay zil çaldı. Abi koş.
Koşuyorum.
Ay çok heyecanlıyım. İlk biz geldik sınıfa. Evet. Çocuklar, dersleriniz çok kötü.
Evet. Nasıl hocam?
Çok kötü geldi işte. İlk olarak zor zor konuşan Sarp. Gel bakalım.
Hocam nasıl? Ben çok çalıştım ama yani.
İki ay çalışmışsın sadece oğlum. Al bakalım.
Bir, bir ay o.
Beden ders, matematik bir, Türkçen iki oğlum.
Beden çekiyor hocam.
Fen bilimlerin iki oğlum.
En önemlisi. Ya.
Öyle devamı.
Hocam annemle aynı çok.
Söylüyorum oğlum. Sus oğlum. Abi benim notlarım çok güzel. <laughs> Ne oldu? Senin notların?
Dalga geçme.
Ha. Çalışsaydın abicim. Bir yıl boyunca çalıştım ben. Sen bir yıl boyunca yattın.
Ya. Bir gün çalıştım ben de.
Hep Sarp P K X'de kanalına videolar yolladın.
Hmm.
Ya abi ya ya yanlış yol.
<laughs>
Of. Aa annem karnesi iyi olana ikim annem dedi ya abi. İkimizin karnesi de iyi olursa ikimize de tablet verecekti ama birimizin karnesi kötü birimizinki iyi olursa ikisinin tabletini de ona verecekti.
Hmm.
Hı hı. Evet abi.
Öyle mi?
Evet öyleydi. Tableti ben alacağım.
Öyle değil.
Öyleydi abicim.
Diğer tablet yerine telefon alacak.
Anne! Anne bakıyorsun abi?
<laughs>
Hmm.
Hmm. Aa! Dövecek beni, kaç kaç. Aa.
<laughs> Ne bakıyorsun abi?
<laughs>
Gel buraya, kaçma.
Aa, kaçtım bile.
Gel.
Aa.
Abi gel buraya.
Gelmeyeceğim işte, gelmeyeceğim.
Gel buraya. Seni yakalayacağım.
Gelmeyeceğim ben de. Kapıyı kilitlerim bak.
Gideceğim. Kilitle.
Ah kilitledim.
Abi.
Abi aç.
Açmayacağım. <laughs> Tamam.
Aç abi aç.
Açtım.
Gel buraya. Ay.
<laughs> Evden çıktım. Bakayım orada. Ne yapıyor? Orada.
Heh. Bakacağım dışarıya. Abi.
Hı.
Annem bana iki tane tablet verdi.
Tamam, ne yapayım?
Ağla.
Ağlamayacağım.
Ağla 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 ağla. Abi.
Ağlamayacağım.
Ah ben gidiyorum. Anne.
Git bana da kromu şapka aldı al.
O vardı zaten abi.
Ya.
İki yıl önce vardı. Daha şimdi mi çıkarttın?
Hı.
Ayrıca aynısı bende de var.
Ağlama. Neyse ben de şuraya oturayım.
Anne. Anne tabletime bak. Anne oturumumu açar mısın YouTube hesabı? Anne.
Ay kesin benim kanalıma abone olacak onda.
Abi.
Ne?
Ya kalk.
Neden?
Kalk.
Kalktım ya.
Annem bana iki tane tablet verdi bak.
Tamam, ne yapayım?
Bak P K X'de de yükledim. Annem hesap açtı. Bir sürü de oyun aldı.
Bak benim de kitabım var.
Aa, kitap hiçbir şey diyor ki. Sen bak. Ağla. Abi ama sana çok iyi bir haberim daha var.
Alamayacağım. Ne osurdum mu? <laughs>
<laughs> Hayır abi. Sana çok güzel bir haberim var. Ne oldu biliyor musun?
Ne?
Bu tablet senin. Abi ama anneme söylemeyeyim de ikimiz gizlice P K X'de oynayalım.
Tamam.
Hadi senin ismin ne?
Hmm, Sarp.
Sarp mı koydun?
Evet.
Numaran ne?
Numaram?
yedi yüz elli üç. Tamam abi. Ben gidiyorum.
Bende.
Ay, pijamalarımı giyeceğim.
Ben de giyiyorum.
Abi bence çok tatlı olduk.
Evet.
Hadi P K X'de oynayalım da öyle yatalım.
Ben.
Ben de alayım tabletimi.
Evet.
Abi.
Ne?
Nereye gidiyorsun? Abi gel bak ben pet takası yapalım.
<laughs>
Annem bana bir sürü pet aldı. Bak tilki kiti çıktı, al abi.
Oh. Evet arkadaşlar, bugün videomuz böyleydi.
Abone olmayı, like atmayı ve tintine basmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Unutmayın.
Bay bay.